Pronto Eventi iki bin on dört yılından bu yana alanında profesyonel firmaların hizmet alan ve hizmet verenlerini bir araya getiren bir ticari etkinlik organizatörüdür. Sektörünüzle ilgili güncel bilgilerin paylaşıldığı, sektöre yön veren profesyonel konuşmacıların yer aldığı ve doğru kişiyle network için bir etkinlik arıyorsanız adresiniz Pronto Eventi. Başta C R M Zirvesi olmak üzere Akıllı Depo Yönetimi Zirvesi, İş Süreçleri Zirvesi ve Satış Otomasyonu Zirvesi gibi birçok imza etkinliği bulunan Pronto Eventi bu alanda rakiplerinden ayrılıyor. Bu etkinlikleri ayıran en büyük özellik ise etkinlik içerisinde network kuracağınız kişilerin tamamının karar merci kişilerden oluşmasıdır. Türkiye'nin en etkili network etkinlikleri için sıfır beş yüz otuz dört yüz altmış iki on bir on bir WhatsApp hattımızdan ya da info et pronto eventi nokta com üzerinden mail olarak hemen bizimle iletişime geçin. Pronto Eventi w w w nokta pronto eventi nokta com.